Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Beni İboş King arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şey dilek kuyusu geldi arkadaşlar. Hepiniz belki bilmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şurada etkinliklere giriyorsunuz. Yanında dilek kuyusu var arkadaşlar. Bakın şimdi dilek kuyusuna gitte basıyorsunuz arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar, göstereceğim. Bekleyin arkadaşlar, girsin. Arkadaşlar burada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şu dilendi, dilendi, dile filan bunlar çıkınca arkadaşlar ben bu görevleri tamamladım. En iyi 3 arasına girdim, giriş yapa girdim arkadaşlar. 3 oynadım, 3 gibi hakladım arkadaşlar. Şu köpek ve şu köpek bir de şeyi paraşütü çıkarttım. Paraşüt çıkarttım. Bir de şöyle bir şey. Arkadaşlar bakın 10 yıldız falan 50 yapınca bu dördünden birini verecek size arkadaşlar. Bana ilk başta şu köpek çıktı, sonrasında sonra 100 yaptığımda arkadaşlar şu çıktı. Yarın da 50 yaparım yani günde 50 görev geliyor. Yani hepsini yaparsanız 50 görev. Yani yavaş yavaş. 250'ye gitmem için benim ya 250'de ben çanta isterim, şunu istemem. 250'de ben arkadaşlar 250'de ben 3 gün yok ya günde 50 gün gidersek 250'ye kadar arkadaşlar matematiğim bitti. 3 gün arkadaşlar, 3 gün 100'düm. 150 daha 200'e kaç? 150 arkadaşlar. Matematiğim bitti arkadaşlar. Neyse 150 günde 50 olduğu için 3 günde arkadaşlar. 3 günde ben 250 yapıp şey yapıp alırım arkadaşlar. Matematiğim bitti arkadaşlar. Tatil olduğu için arkadaşlar derslerime çalışmıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şey buradan dilek kuyusundan yapabilirsiniz arkadaşlar. Fazla boş yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar ama lütfen ama arkadaşlar lütfen bu kadar uğraşmak sizin için emek veriyorum arkadaşlar. Hiç de like atmıyorsunuz arkadaşlar. Like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Yoruldum arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım yani arkadaşlar. İşte şimdi arkadaşlar seç ona talep et. Bence ben oradan o köpeği değil de şey neyse arkadaşlar boşver. Duyurum. Size şimdi şeyi anlatacağım arkadaşlar. Nerede? Neredesin lan? Ablam oradan senin matematiğine tüküreyim diyor yani. Bu ne? Yayıncılar çağ. Arkadaşlar bilen varsa şey yazsın yorumlara. O FAMAS 7 günlük. Ne? Yağma güncellemesinden sonra giriş ödülleri. Ne zaman gelecekmiş? 3-7 Haziran. Arkadaşlar o zaman şey ablam çok telaşlı olacak. Çünkü ablam 20 Haziran'da arkadaşlar LGS'ye giren ablalarınız varsa arkadaşlar yani odayı kapatın dersinde çalıştık değil. Arkadaşlar. Ders çalışmaları gerekiyor çünkü LGS'ye gidecekler arkadaşlar ona.
Şu an çok çalışıyor. Arkadaşlar neyse arkadaşlar. Arkadaşlar işte orada yapabilirsiniz. Arkadaşlar şu an oyunu girmeyeceğim. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey, size çok büyük bir şey anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar artık şey ismimi değiştirebiliyorsam arkadaşlar ismimi değiştireceğim. İboş King değil. Oyun şeyi falan yapacağım arkadaşlar. Yani küçük küçük kardeşleriniz için şeyler arkadaşlar. Pepe videosu falan bunları çekeceğim. Editleyeceğim arkadaşlar. Atacağım arkadaşlar. Hatta şu her şeyi atabilirim arkadaşlar. Şimdi Pepe 18 artı Nilio 18 artı böyle şeyler yaparsam daha çok, yani daha çok izlenir. Böyle kanalımız büyür arkadaşlar.
Para için para.
Arkadaşlar anlamadan para için diyor. Asla ben para için yapmıyorum arkadaşlar. Ben size eğlenin diye yapıyorum arkadaşlar. Kanalım büyüsün arkadaşlar böyle. Bu benim hobim arkadaşlar. YouTube benim hobim. Siz benim ailemsiniz arkadaşlar. Ailemiz 10 kişi olunca arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Şu an 9 kişiyiz. Arkadaşlar benim yüzümü görmek isteyenler varsa fanlarımdan arkadaşlar. Annenizden babanızdan abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ya fanlarımı da çok seviyorum arkadaşlar. İbrahim Hatipoğlu Fan Club arkandasınız. Arkadaşlar şimdi benim telefonu yer olmadığı için arkadaşlar bunu yükleyemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar artık böyle Pepe videosu işte arkadaşlar böyle komik videolar değil arkadaşlar, küçük küçük çocuklar için videolar yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şey koleksiyonda şey vardı, bizim paraşütümüzü almıştık. Nerede lan paraşüt? İndireyim. Diyorum bir boğa burcu. İndiresin arkadaşlar. Arkadaşlar video like atıp abone olmayı arkadaşlar. Şurada arkadaşlar altın birim ben. Bu sezon şey kasmayı düşünüyorum. Dereceli kasacağım arkadaşlar. Emir'e diyeceğim arkadaşlar. Hep kasacağız arkadaşlar. Boğa için paraşüt. Bunu seçmiştim vallahi arkadaşlar. Aa, arkadaşlar şu etkinlikte ne ya? Şu ne ya? Sadece %40 babam. %70 indirim bile yapsam bizim bir taşımız bile yok. Bizim paramız yok ya. Arkadaşlar abone olmuyor ki yani Free Fire. Arkadaşlar abone olsa taş alacağım, taş çekilişi yapacağım ama yani kendilerini bile düşünmüyorlar yani. Yüzümü göstereyim mi arkadaşlar? Siz yani 10 abone yaparsınız diye yüzümü gösteriyorum.
Yüzüm görünmüyor arkadaşlar. Ya bilmiyorum ya. Şu tuşa bastım da olmuyor arkadaşlar. Olmadı vallahi, çıkmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Öğrenirim arkadaşlar. Sonra kuzenim Emir'den arkadaşlar öğrenirim. Arkadaşlar şimdi ben 5000 TL para yapacağım. Emir'le teke tek atacağım. Emir buradan da sana sesleniyorum Emir. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu işte oyun videoları daha az gelecek. Challenge'lar var aklımda arkadaşlar yani. Şey kitsiz adrenalinle sonra ağrı kesiciyle bunlarla canımı doldurarak yani kit mit yok arkadaşlar. Böyle bir challenge yapacağım. Onu da yakında söylerim. Da arkadaşlar bir de şöyle kanalımızı değiştiriyorum. Emre de diyeceğim. Emir biz şey videosu açalım. Böyle Pepe videosu. Küçük çocuk videoları açacağız arkadaşlar. Ama şey yapmayayım. Kanalımız büyüyecek diye düşünüyorum. Aklımda öyle var arkadaşlar. Kanal büyüdüğünde arkadaşlar şey yapacağım arkadaşlar. Şey oyun videoları gelecek. PUBG Mobile videoları gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar bu video böyle konuşarak geçirdim arkadaşlar ama arkadaşlar şu arkadaşlar bana sihirli küp çıkmıştı. Bilen var mı? Bilenler var mı diye şey belki bilmiyorsunuzdur. Kasada arkadaşlar Joker'i aldım ben. Joker'e. Bir de Hayatom var. Size karakterlerimi göstereyim mi? Bak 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 aslanım. Karakterlere bak abinin. Shani var, Maxim var, Moko var, Hayato var, Paloma var, Antonina var, Miguel var, Nikita var, Kelly var, Oliva var. Sonra Andre var, Ford var, Havva var, Adem var, Adem var, Havva var, Ford var, Andre var, Oliva var, Kelly var, Nikita, Miguel var, Maxim var, Antonina var, Paloma var, Hayato var, Moko var, Shani var arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadar arkadaşlar. Şimdi büyüdüğü koşuna geçelim arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar küçük kardeşler için videolar açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar like atarsınız. Çok mutlu edersin adamım. Hadi arkadaşlar. Like atın ve abone olun.